Selamünaleyküm arkadaşlar. Sefa'nın Kanatları kanalından hayırlı geceler dileyelim. Bugün yirmi altı Nisan. Günlerden Cuma. Şu an saat dokuz kırk beşte ne yapıyoruz? Aralıktayız. Aralığa kovanlar getirdik. Kovanları indiriyoruz. Yarın kovanlarımızı temizlemeye başlayacağız. Yaz bölmesine hazırlık için e, şu an kovanları iki arabadan da indiriyoruz. Şöyle yaklaşayım. Bakın arabanın arkasını iyice doldurduk. İki tanesini indirmiştim zaten. Şöyle şöyle. Arkadaşlar, bu işin gecesi gündüzü yok işte. Gündüz kontroldeydik. Geldik. Bölme yapmıştık. Şimdi onları da göstereyim birazdan. Bal sezonuna yetişecek şekilde bölme gerçekleştirdik. Bunların kontrolü, diğer arıların kontrolü yapmıştık. Daha sonrasında akşam üzeri kovanları yüklemesini gerçekleştirdik. Şimdi de kovanları getirdik. Kovanların boşaltılmasını boşaltılması işlemini gerçekleştiriyoruz. Kovanları yarın pürmüzle yakarak işlerini temizleyeceğiz ki hastalık falan varsa bölme yaptığımız zaman bölme yaptığımız arıya hastalık bulaşmasın diye. Bacanım ke, bacanak kendi arabasındakileri bitirdi. Bu mavi kovanlar sağlammış ama.
Şöyle diğer tarafa doğru da ilerleyelim. Orayı da göstereyim inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi temizlik bütün kovanlarda ve katlarda olacak. Hatta şu çıtalar da dahil olmak üzere bunları da sıcak suda temizleyeceğiz. Şu gördüğümüz şu alanın tamamı katlar. Burada genellikle kat var. Altlarında kovanlar var. Şu bölümde yine çıtalarımız var. Ve şu bölümde de yine kovanlarımız var. Bunların tamamını pürmüzle temizleme işlemi uygulayacağız. Şu kapağını kapatalım. İçerisine fare falan girmesin. Arkadaşlar şu üç kovan hariç şu kovandan itibaren de dokuz tane bal sezonuna yetişecek şekilde böldüğümüz kovanlar. Bugün bunların kontrollerini gerçekleştirdik. Meme kontrollerini yaptık. Ana memelerinin son durumunu inceledik. Onun haricinde <coughs> kendi kovanlarımıza baktık. Onların e, çıta isteyenlerine kabartılmış petek verdik. E, yavru kontrollerini gerçekleştirdik. Onları da o şekilde kontrollerini sağlamış olduk. Yavrularını, günlüklerini falan. Bu arada bacanak da kalanları bitirmiş oldu. Şimdi arkadaşlar bunları hepsini temizleyeceğiz. Yerlerini hazırlayacağız. Yarın inşallah temizlerken de video çekerim. Yerlerini hazırlayacağız. Ve ondan sonra bal sezonundan önceki bir ikinci bölmeyi gerçekleştireceğiz. O bölmede de bunların hepsini hazır vaziyette hemen kullanarak e, hazırlamış olacağız ki o zamana kadar iş yükünü azaltmak için. Çünkü e, kovanlar temizlenecek, çıtalar temizlenecek, çıtalar temizlendikten sonra çıtalar tellenecek. Yani yoğun bir süreç, yoğun bir iş yükü ister istemez. Bal sezonu iyice girmeden, çünkü o zaman kontrolleri çok artıracağımız için sürekli petek vereceğiz, bir yandan edeceğiz. O zamana kadar bütün iş yükünü ağır ağır hafifletmeye çalışıyoruz yani. Şimdi işi bitirdik. Artık bugünkü çalışmamız bu kadar. Artık evlere gidebileceğiz yani. Herkese hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum arkadaşlar.